Ve ve yeni seriye hoş geldiniz. Ee, diyeceksiniz nasıl hemen Pokemon Emerald'a geçtim, neden Pokemon Kristal'in üçüncü bölümü gelmedi? Seri patladı, oyun hata verdi. İtem almama izin vermiyordu. İtemin dolu diyordu ama çantamda hiçbir şey yoktu. Evet, şimdi yeni seriye. Ben en son eskiden, yani birkaç sene önce mi ne herhalde, ee, Bernard diye bir seri açmıştım. Ama karakterin ismini Bernard sanıyordum ben. Brandon ama normalde. Oyunu hızlandırmayı unutmuşum. Onu hızlandıralım. Ee, ya da ilk kısımlarda hızlandırmaya gerek yok. Evet. Yine normal bildiğimiz bir Pokemon kristali, ay kristal profesörü. Ama sonra da farklı bir profesöre geçmeleri iyi oldu diyeceksiniz. Ee, Johto'da da şey var. Burada kız karakterimi de seçebiliriz. Erkek karakter Brandon'da ama ben erkek olduğum için Brandon'ı seçeceğim. Ee, şöyle diyeyim. Olak açılışta da gösteriliyordu. Profesör en falan isminizi sormuyordu. Ama buranın profesörü soruyor. Pokédex'te ve Littleroot kasabasında ilk maceramıza, yani aslında bizim karakterimizin ilk macerasına, bizim üçüncü, e, şu an kanalda aktif serilerden ikinci olarak. Ben birçok seri iptal ettim. Kanalda Diamond, iki tane daha var. Kristali iki kez iptal ettim. Eski Kristal serisi ve yeni Kristal serisi. Evet, burada artık hızlandıralım.
Evet. Burası, biz buraya hikayeye göre yeni taşındık ama hatırlamıyorum nereden taşındığımızı. Ee, oyunda söylüyordur onu herhalde ya da söylemiyordur ama büyük ihtimal Kanto'dan taşımışızdır. Yok lan, o Alolar'dı. Evet, saat kaç? on sekiz otuz dokuz. Şimdi e, bu oyunda zaman döngüsü yok ama nedense saat koymuşlar. O yüzden bir şey sallayabiliriz. Ee, sallayalım mı? Gerçek saat mi? Yapalım biraz. Şu benim telde bir şey var. O dilime çarpa çarpa dilim böyle şey oldu. Neden böyle kesilmiş gibi bir şey oldu. Bazen konuşamıyorum. Ee, rastgele mi yapalım? Rastgele yapalım gitsin. Emberon veya farklı. Mesela aklıma ilk gelen Emberon'du. Emberon ya da onun gibi farklı bir zaman döngüsünde evrimleşen Espeon gibi. Aklıma başka gelmiyor çünkü zaman döngüsüyle evrimleşen. Ee, şey var. O yüzden sallayacağım bir şey. Gözümü kapatıyorum. üç. Ee, tamam başlayalım. Bu saat şeyinin oyuna bir etkisi olduğunu düşünmüyorum. Aynı Pokemon'lar çıkıyor. Ve bizi sonunda oyun dışarı saldı. Şimdi normalde Pokemon oyunlarında ne yaparız? Pokemon Red'de buradan geçiyorduk. Ee, o hak gelirdi, şey alırdık ya da Kristal'deki gibi buradan önce laboratuvar değil, Rival'ımızın evine geliyoruz. Ve buradaki profesörle oyundaki babamız arkadaş. Ondan buraya falan geliyoruz. Ve May animede de gözüktü. Animede nedense erkek oyun karakterlerini hiçbir zaman göstermediler diye hatırlıyorum. Eşya oyun karakteri demeyin, eşim bir oyun yok çünkü. Ee, şu karakter olarak şunlar diyorum. Red, Gold, Brandon, e, Lucas, Hilbert. Şu X'teki adamın çocuğun şeyini unuttum, ismini unuttum. Elio. Elio da Sun'daki karakter, bilmeyenler için çok popüler değil. Elio. Sonra e, Let's Go'daki karakterin bir ismi var mı? Hatırlamıyorum. Varsa da umurumda değil, ezberlemedim. Sonra Sword'dakinin ismini de tam hatırlamıyorum. Aa, dün mü ne görmüştüm ismini. Belki o adam yalan falan da atıyordur. Ben tortu çalmayacağım. Ve Treecko.
Ee, zaten söylemiştim filan Discord sunucumuzda sunucumuzda iseniz orada söylemiştim benim şeyi seçeceğimi, Treecko'yu. Ee, takımda ben altıncı kişiyi hala tam şey yapamadım ama. Bir dakika. Dedek. Bizim e, Discord sunucusundaki bir arkadaşın Nick'i Dedektif. Hı, ismini koyuyorum ve seriye başlangıç Pokemon olarak seçiyorum. Ee, şöyle diyeyim, ben dördüncü ve beşinci nesil, hatta altıncı nesil dair oradaki bütün e, save'lerim durduğu için her zaman girişte orada bir Poke Dostu falan yazısını göreceksiniz. Aa, Diamond'da ama ismimiz oyuncuydu. Çünkü YouTube'a hala karar verememiştim. Tamam, devam edebiliriz. Atamı düşürdü eşek, hem de iki kez. Gitmeden bence bir altı seviye olalım oraya. Ne olur ne olmaz. Bir Pokemon daha alalım. Bunlar zaten benim Treecko'nun güçsüz olduğu çok belli. Ha, bir de Treecko'nun statlarına bakalım. Ve bu oyunda bir ability özelliği geliyor. Mesela Pikachu'ya vurduğunuzda felç oluyorsunuz gibi gibi. Hem ability'mize bakalım. Ee, hmm. Burada saldırılan şey de var. Oradan anlamadım vallahi şuradaki yazıyı. Siz çevirirseniz. Leon nasıl havalı bir saldırı. Leon oyunu sonuna kadar kullanan var mıdır acaba? Yani strateji olarak kullanılabilir. Ama strateji olarak e, Pokemon oynandığı hipnoz tarzı uyutma saldırılarıyla şey yapıyor. Ee, bu seride şu an ateş türü almaya da bilirim. Çünkü bir Pokemon'um zaten bir tane ateş saldırısı öğreniyor. O bana yetecek gibi. Çünkü elektrik türü alamayacağım yoksa.
Bu sefer element dengeleri çok da umurumda olmadı ama benim bir canımı yenileyim. Hatta önce bir yedi seviye olalım. Şu an ben pişecek Pokemon'u hala tam seçemedim. Ee, ya tekrar Pokemon Red'deki gibi bir Abra alacağım. Kaşıkçı is coming yani. Geri dönecek, İngilizcemi sorgulamayın lütfen. Ee, ya da şey yapacağım. Shiny Hero'ya söz vermiştim ben Ralts alacağım diye, onu tutmam gerekiyor bence. Şimdi gideceğimiz yerlerde Ralts çıkıyor. Tamam, Ralts alalım o zaman, ilk yakalayacağımız Pokemon olacak büyük ihtimal, değil mi? Bir dakika. Aynen öyle. Boşya çıkalım. Ve May. İlk rival savaşımız ve oyundaki ilk savaşımız. Yani eğitmen savaşımız başladı. Kritik bir vuruşla başladık. Bu çok iyi oldu. Oo, devamını getiremedik ama o iyiliği. Tamam. sekiz level olduk bile. Çok iyi. Yani Pokemon yolda herhalde seviye sınırını aşacak diye korkuyorum. Yoksa dönüp bir Pokemon, iki Pokemon almam gerekecek. İlk gym'de lazım olacak. Ee, ve buraya geri geldik. Tamam. Ve sonunda Pokédex'imizi de aldık. Bunun anlamı ne Pokédex'i almanın? Tabii ki Poketopları. Artık takımımıza istediğimiz Pokemon'ları katabileceğiz. Ee, benim ilk bölümlerde yine bir ölü gibi olacağım büyük ihtimal. Her seri başında öyle oluyor ama sonra bir açılıyorum ben. Bir de kaç dakika olmuş? on bir dakika. Ee, biraz daha ilerleyelim. Bir boçya daha ama umurumda değil. Şu an kimseyle savaşmadan hızlıca. Ee, ve bu oyunda sonunda koşma özelliği geliyor. Böylece harika bir şekilde. Aslında Ruby ile geliyor. Ruby ve Sapphire ama bu onun üçüncü versiyonu olduğu için öyle. Bu oyunda da geliyor diyebiliriz ve sen e, böcek türü değilsin. Büyük ihtimal Rattata mı var diyecektim ama yok.
Tamam, çekelim şöyle. Ee, kendi bir dakika lan, ben statlarına bakmayı, statlarını gösterdim de ben kendim bakmadım. Çok saçma bir şey oldu bu. Bir dakika. Ve bu seride bol bol Repel kullanacağım. Nerede? Ee, atak on dört, defans on, spikal. Bak özel hızlı ve özel yeten, özel defansı ve özel şeyi gerçekten iyi. Küreyi ben hiç sataşmayacağım da. Hmm, burada hangi Pokemon'lar çıkıyordu? Ben bir istediğim Pokemon burada vardı. Onu bir bulup geleyim. Ve buldum. Evet. Ee, şimdi Absorb kullansam inşallah tek yemez. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Tek yeme. Ee, save alalım burada. Zor çıkıyor. Tamam. Benim bunun S S'ini de almam lazım bir dakika. beş çıktı. Kaçmadığı sürece sıkıntı yok. Kaçmadı hatta bu. Hmm. Defansını düşürelim. İstatistiği ne kadar düşerse o kadar mı ne? Poke topuna girme şansı mı oluyordu, öyle bir şeydi. Maç esnasındaki şu. Tek Growl mu biliyorsun lan? Gerçekten zor çıktı. Ya hadi ama ya. En fazla nesin ki? Tak. Ee, ismini ben bunun çok net biliyorum. Shiny. Yetiyor mu acaba Shiny Hero şu an? Yetmesi lazım. Yani tam yetiyor. Boşlukla. Hero. Sesini çekmem lazım benim onun. Statları nasıl acaba? İyi iyi. Bir Poke Center'a uğrayalım. Benim bunları iyice bir kasmam gerekecek.
Başla. Ben bunu biraz kasayım mı? Bakalım hangi saldırılar var. Tüh. Ben bunu vallahi kasana kadar canım çıkacak. Shiny yaktın bizi. Bulduğum her T M'yi buna öğretmem. T M'yi buna öğretmem lazım artık. Tokatlayalım. Dediğim gibi hala altıncı Pokemon'u hangi Pokemon olması gerektiğini bulamadım. Taillow burada mı çıkıyor lan? Bu arada süper efektif vurduğunu biliyorum. Ama mecbur yapacak başka bir şeyim yok ve benim potum yok lan. Pasta. Tamam, Orum beri var. Orum beri neyimize yetmiyor ki. Bir dakika, ben bu oyunu kaydedeyim en iyisi burada. Ne ki ne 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 ne. Hmm. Hmm. Allah belanı. Bir dakika lan, ben burayı save alayım da. Benim buralara girmem için şey gerekmiyor mu? Ee, biraz daha ilerleyeceğiz mecburen. Buralarda bir şey yok. Evet. Gidiyoruz. Ve buna bir Pokemon yakalıyoruz. Ralts adamın şansına bak. Tekte çıktı. Tamam hadi. Şu potlardan bir tane de bize versen ne kadar iyi olur.
Tamam. Ee, şimdi gidelim buraya. Bunlarla savaşılıyor mu? Tamam, gel bakayım. Magikarp dokuz seviye. Splash kullanarak acaba bana ne yapabilirsin? Tackle bile bilmiyorsun yani şu an. dokuz seviye bir Magikarp'tan nasıl daha yavaşsın lan? Tamam. Alın buradan. Alalım şu bejleri. Gel bakayım. Zigzagoon mu kullanıyorsun sen? Aynen öyle. En baştan Absorb kullanmak daha mantıklıymış. Defansımızı da düşürdü. Full Restore kullandı ya. Diyeceksiniz oyunun başında Full Restore ne alaka? Bunlar zengin karakterler işte. Önümüze Reshiram bile atabilir diyeceğim de bu e, o yönde şey yoktu. Reshiram yoktu. Rayquaza bile atabilirler yani. Şaka şaka, o kadar değil. Burada kaydetmemi evet. Save'i de tehlikeye atmak istemiyorum o yüzden. Ee, sen bizi görmesen nasıl olur? Mük olurmuş. Harika. Hı. Bunlarla şimdilik uğraşmayacağım. Ve hangi şey geliyor? Ve bu oyunda çok hızlı bir şekilde kötü takımda savaşıyoruz.
Daha ilk rozeti bile almadık yani. Team Aqua. Denizlerin hakimi Kyogre'a Kyogre'u uyandırmak istiyorlar. Ama onun önünde bir eğitmen olacaktı. Onların. Gel bakayım. Sand Attack'la ıskalama oranımı düşürdü. İstediğin kadar düşür. Kendi atağını da yükseltti. Ee, Sand Attack kullanmaya devam ediyor. Tackle atsam büyük ihtimal ıskalama ihtimali daha yüksektir şeyin. Absorb'un ıskalayacağını hiç düşünmüyorum yani. Team Aqua'yı daha çok rahat bir şekilde. Team Aqua'nın Grant'ını da yendik ve bu bize oyunda ilk Great Ball'ımızı da aldık. Hızlı aldık yine. Şimdi sen eğitmen misin? Yok değilsin. E, tuzak gibi bir şeye düştük. Şuradan mecburi savaşmak. Ha bakın, eğer Treecko seçmediyseniz, gidip Mudkip veya Force seçtiyseniz kesinlikle bu Pokemon'u alın. Güzel bir bitki türü ve son evrimi çok tatlı. Ah, savaşmadım. Şu an iki Pokemon'un da çünkü elementsel farklılıklar yüzünden. Ee, bir dakika lan, oyun nasıl kırk dokuz dakika olabiliyor video? Ben yirmi dakika Ralts mı aradım lan? Ya da savaşları saymıyor oyun. Bir dakika, savaşları say... Hayda <laughs> dur dur yanlış yanlış söyledim. Yanlış oldu. E, şurada Marill çıkıyor bu arada. Ben ama kullanmayacağım Marill'i. Benim aklımda farklı bir su türü var. Gel bakalım, bir zengin daha. Tekrar bir Zigzagoon. Ee, gel bakayım.
Ve Shiny Hero sonunda ilk saldırısını öğrendi. Bir pişişik saldırımız var. Ve ooo, bu çok iyi oldu. İkinci gym için. İkinci gym dövüş gym'i. Bilmeyenler için. Ve bakalım Shiny Hero savaşta nasılmış? Bitki ve su türü var. Çok iyi denk geldi. Ve aynı seviyedeler. Bu bitki ve su türü değil miydi ama o da bize hayalet türü saldırı kullandı. Ben ne anladım bu işten. Aa, ben tek atamayacağım ama. E, kendi vursa çok iyi olur. Aynen. Tam istediğim şekil. Bunu artık çekmem lazım. Gel bakalım. Çok da hızlıca işini bitirmeye çalışıyorum. Bu Pokemon oyunu birinci ve ikinci nesle göre bence çok daha hızlı. Evet, tamam. Şimdi bir dakika. Kaç tane koltuğum varmış? Bir tane. Postu şurada kullanalım. Orun bir dakika. Orun beri. Us. Dedektife de şunu verelim. Tamam. Şimdi orun berileri size verelim. Şimdilik. Ve savaş başlasın. Sen Confuse ile şeye vur, buna vur. Sen de Pulse ile bunu. Harden kullandı. Aslında direkt bir Pokemon'a şey yapalım. Odaklanalım. Tamam, işini bitirdik. Ateş kullandı. Confuse ile hızlı bir şekilde ve level yedi. İyi iyi kasıldı. Ve dedektif Quick Attack öğrendi. Seninle de bir savaşalım. Bir Magikarp daha. Splash ile bir Ralts'a ne kadar vurarsın? Splash sana vuramaz da hani bir normal bir Magikarp'la ne kadar zarar verebilirsin ki Ralts'a? En fazla tackle kullanabilirsin ama bu da tackle kullanacak seviyede değil işte.
Hızlıca. Bu arada yeni Lloyd nasıl oldu bir söylerseniz çok iyi olur. Ee, Lloyd ilk başta biraz daha farklıydı. Biraz daha böyle garipti. Sonra büyük bir yerden e, nasıl neleri değiştirsem falan daha iyi olur diye sordum. Ee, böyle yap mesela e, şeyi ekran biraz daha şey yap. Yani işte şu an gördüğünüz gibi. Öncesi biraz daha kötüydü anlatabileceğim. İşte. Ee, artık bir save etmeme. Anan. Ne istiyorsun lan? Rozet mi alayım? Tamam, bu video burada biter. Kendinize iyi bakmayı unutmayın. Bir sonraki videoya kadar görüşürüz.